Evet arkadaşlar, ben fakir hesabımda fakir hesabımda daha bak uzatmıyorum. Neyi çıkardım biliyor musunuz? John Cena'nın rozet simgesini çıkardım arkadaşlar. Bakın göstereyim. Baksanıza şuna, süper değil mi? Şöyle çekmeyi girin. Süper değil mi? Evet. Fakat, fakat uzun hal, halini çekemedim. Çünkü e, çok fazla vakit yoktu. Yani o kadar çok az kalmıştı. O kadar heyecanlandım ki videoyu çekmeyi unuttum. Evet. Videoyu çekmeyi unuttum. Ama neyse ki aldım. Uzun halini çekememiş olsam da ben çok mutluyum. Şuna baksanıza ya, çok güzel değil mi figürü? Bakar mısınız ya, parlıyor bak ya. Çok iyi. Çok iyi, gerçekten çok iyi.